Ve tabii ki her zaman hayal ettiğim noktadan sizlere sesleniyorum. Müge Anlı stüdyolarındayız. Bugün Müge Anlı'nın stüdyosunu gezeceğiz, rejiyi gezeceğiz. Neler olacak, neler bitecek. Ben merakla bekliyorum, sabırsızlıkla bekliyorum. Bizlere bu noktada eşlik edecek iki önemli isim var. O iki önemli isimle ATV'yi gezeceğiz diyebiliriz. Ama tabii ki spesifik olarak bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi şu anda Müge Anlı'nın o olayların an be an yaşandığı stüdyosundayız.
Yandan.
Hocam önce sizi tanıyalım mı?
Öyle mi yapalım?
Evet.
Dur ışık dur, Müge Hanım'ın orada durayım da ışık güzel olsun bari.
Değil mi?
<laughs> Gel burada duralım.
<laughs> Hocam özelliği var mı mesela yani burada buranın daha farklı bir ışığı, buranın daha farklı bir ışığı falan mı var böyle?
Tabii burada yani özelliği yok. Bizim stüdyoda daha çok hani homojen ışık dediğimiz hani her yere eşit dağılımlı ışık yapmak durumundayız.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü her yere gidilebiliyor, her noktada olunabiliyor. İşte LED mesela yeri geliyor, bu kısımda görsel açıyoruz. İşte Müge Hanım oraya gidip orada bir anlatım yapıyor. İşte haritada anlatım yapılıyor.
Hı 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 hı.
Buraya açabiliyoruz, buraya açabiliyoruz. Dolayısıyla her noktada gezineceği için yüze ışığın eşit dağılması gerekiyor. İşte buna da homojen eşit dağılımlı ışık diyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Burada zaten LED ışıklar kullanılıyor. 5600 Kelvin değerinde. Teknik olarak soracak olursan, istiyorsan sen sormadan.
Ben LED'leri soracağım hocam. Şimdi aşağıda da var, yukarıda da var.
Şimdi evet. Burada zemin LED'imiz var. Yani aslında Türkiye'de çoğu yerde kullanılmayan bir teknoloji kullanıyoruz.
Hı hı.
Hem zemin LED'lerimiz var. Şurada mesela orta zeminde de LED'imiz var. O, seyirci tribünün arkasında da var. İstiyorsanız dönüp gösterebilirsiniz.
Hemen şöyle bir <laughs> mesleki deformasyon.
Bak burada da yönetmenlik yapıyorum yani yine. Devam. Aynen. O yüzden gösteriyorum sürekli görsün diye.
<laughs>
<laughs>
Hocam
28 metre eni var.
hı hı.
Komple. 28 metre led var burada. 4,5 metre bu yükseklik, kapı yüksekliğimiz de 5 metre civarında bir yükseklik var ve hani çok büyük.
Buraların da kontrolü sizde.
Tabii komple buranın kontrolünü de rejiden sağlıyoruz.
Hı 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 hı.
Bununla ilgili bir LED operatörümüz var ama bu görselleri biz kendi ofisimizde hazırlıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
İşte mesela bu bizim hareketli tabir ettiğimiz animasyon video LED'imiz. İşte ne istersek, ne şey yaparsak onları koyuyoruz.
Hı hı.
Hani bu programın ana wall'larından biri.
Hı hı. Bir tanesi.
Bunun gibi ama konu LED'lerimiz oluyor. Yani içerikle alakalı yazı şuraya geliyor, programda görmüşsünüzdür zaten.
Hı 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 hı. Evet evet. Şey diyor ya.
Cem Bey geldi bu arada, kameramanımız.
<laughs>
Ne? Aynen. Değil mi? <laughs>
Tam noktada kaç kamerayla çalışılıyor Müge Anlı'da?
Burada biz 8 kamera çalışıyoruz. 4K bu kameralar, 4K sistemine uygun.
Hı hı. Hı hı.
Fakat şu an ATV halen HD yayın veriyoruz.
Evet.
Ama komple altyapı, reji de dahil olmak üzere 4K altyapıya hakim.
Çok iyi.
4K sistemine geçildiği zaman biz de 4K'ya geçeceğiz. 8+1 çalışıyoruz.
Hı hı.
Şöyle dönebilirsek en arkada bir tribün üstünde bir aksiyon kameramız var, küçük.
O da işte geniş açı, balık gözüne yakın.
Şu değil mi yukarıdaki?
Evet.
Hı hı, hı hı.
O işte bütün stüdyoya hakim, bütün stüdyoyu görüyoruz onunla. İşte mesela geniş bir şey verileceği zaman bir olay ona kaçıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Alkışlarda falan onu veriyoruz gibi gibi.
Hı hı.
Ama onun dışında 8 kamera, bir tane cimcipimiz var.
Hı hı.
7,5 metre o da.
Bu girişi hangi kamerayla veriyorsunuz hocam? Şuradan tam girişi, şu ışıkların
Birkaç kamera, 4, 4, 4-5 kamera rejisi var orada o girişte.
da verildiği genel açı o en tepedeki mi yoksa?
Evet, onu da kullanıyoruz.
En tepedeki.
Aynen onu da kullanıyoruz ama 4-5 kamera rejisi oluyor girişte.
Zor olmuyor mu? Yani bunu sormak da çok saçma ama 8 kamerayı idare etme. Şey var ya hani mesela
9 hatta. 8 değil 9 işte. Bir tane de aksiyon kameramız var.
bir de o 9.
Evet.
Şu hani Müge Anlı şey diyor, Ahmetciğim hemen şunu verelim mi denilen Ahmetciğim burası işte. <laughs> Hocam siz kaç yıldır, şimdi önce kaç yıldır yönetmenlik yapıyorsunuz? Bunu sorayım. Bir de kaç yıldır Müge Anlı ile çalışıyorsunuz?
Müge Anlı'yla 6. yılımız olacak işte. 5.
Hı hı.
yıl bitiyor.
Hı hı.
Valla ben 23 yaşında şeye başladım.
Genel bir meslek hayatın.
Emine Beder'i çekiyordum. Yönetmenliğini yapıyordum. Evet, biraz erken atıldık sektöre.
Yani çünkü hocamız 30 yaşında aslında, öyle düşünelim.
<laughs> Evet, aynen. Aynen.
<laughs> Peki hocam bir şey soracağım. Nasıl bir his? Yani Türkiye'nin en iyi, bunu çok açık söyleyeyim, en iyi televizyon programı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve Türkiye'nin de en iyi televizyon programının yönetmenisiniz. Nasıl bir duygu, nasıl bir his?
Teşekkür ediyorum. Valla yani bu programda çalışmak gerçekten çok, her sene de söylüyorum sezon finallerinde. Çünkü bizim işimiz senin de az çok aşinalığın var.
Hı hı.
Suya yazı yazmak gibi bir şey.
Evet.
Yok oluyor çünkü, kayboluyor, gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu program sayesinde o kadar güzel izler bıraktığımızı düşünüyorum ki insanların hayatlarına dokunma.
Hı hı.
Düşünsenize 30 yıldır işte çocuğunu arıyor, o kavuşma. Yani o anı biz rejide de yaşıyoruz veya bir cinayetin çözülmesi, o mutluluğu, o üzüntüyü biz de paylaşıyoruz. Ve geride hani dönüp baktığımızda bir sürü şey yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Kavuşmadan tutun, yaptığımız yardımlar, işte aşevleri, bir sürü, yani biliyorsunuz zaten Müge Anlı ve Dostları aşevleri var, işte tekerlek sandalye yardımlarımız var, sevgi izi var, projeler işte Pati Buldular var, okuma yazma seferberliği var.
Sosyal sorumluluk projeleri. Hı hı, evet. Sevgi izi var.
Yani bir sürü iş olduğu için hani dönüp baktığımızda bu program bitse de projeler bir şekilde devam edecek ve hani yaptığımız şeyler de kalıcı kalacağına inanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok güzel bir şey bence.
Evet. Ve dünyanın en mütevazı ekibi zaten ama dünyanın en mütevazı yönetmenini de görüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani ben her zaman söylüyorum bunu, o yüzden hocamın yüzü olduğu için değil, ona da çünkü söylüyorum.
Çok mersi. Teşekkür. Aynı şekilde sen de öylesin.
Benim için gerçekten çok şanslısınız, evet.
Birbirimize övgü böyle devam edecek herhalde, değil mi? Sürekli böyle övgü.
<laughs> Çok şanslı. Buradan da ben de söylüyorum, belki silinmesin, böyle bir anı kalsın diye. Hocam şimdi burası tamam, stüdyo gözüken taraf.
Ama bir de gözükmeyen nokta var. Yani özellikle o reji anında ne bileyim, böyle şey yapıyor musunuz hocam? Hani nasıl ya acaba itiraf mı geliyor falan diye kendi aranızda hani çünkü ona göre hani o açı falan, evet.
Ha, tabii tabii tabii. O zaman daha böyle heyecanlı tabii ona göre ya işte öyle durumlarda genelde bizim mesela şeyimiz hani başrol diye hani sinemada, dizide başrol diye tabir ettiğimiz kişileri Müge Anlı'yla Müge Hanım'la face to face oturturuz. Yani tam karşısına buraya gelir.
Karşıya.
Bu noktada oturturuz. Hani bizim için önemli kişiyi şeyde de aynı şekilde ama tabii ki hani kayıp ailesini hangi konuyu işliyorsak onu karşıya oturturuz.
Geçen de mesela bir seyirci arayıp burada oturan birinin ayakkabısının modelinin aynı olabileceğini, mesela orada siz o görüntüyü veriyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
Bu arada çok güzel şeyler değişiyor. Bizi çekiyorlar kameralardan. Orayı da göstersene Alp. Ya aynı zamanda bunları da mesela siz çekmiş oluyorsunuz ve 5-6 bölüm sonra onu veriyorsunuz. Çok güzel. Bir de şeyi çok merak ettiğim bir soru soracağım. Şimdi mesela yıl sonu oluyor ya.
Hı hı.
Siz yıl sonu yıl içerisinde birçok kesit veriyorsunuz.
Hı hı.
Bunları mesela o an siz şey mi diyorsunuz? Ya burası çok iyi. Tam bu. Bunu yıl sonunda kullanırız, ayıralım ya da saniyesini yazalım ya da tarihini.
Tabii şeyler mesela atıyorum bizim kategorilerimiz oluyor. Yıl sonunda bu arada yaklaşıyor tabii ki tarih vermeyelim sürpriz olsun şu anlık ama yıl sonunda da mesela işte komikler kategorisi.
Hı hı.
O an mesela biz rejide gerçekten gülüyorsak bence seyirci de gülüyor.
Evet. Evet.
Biz bunları not alıyoruz. İşte Rahmi Bey'in dediği bir şey veya konuklardan birinin diyaloğu, Müge Hanım'la Rahmi Bey'in diyaloğu.
Hı hı. Hı hı.
Diyoruz ki hemen ben reji ekibine söylüyorum not alalım hani komiklerde kullanırız veya işte Müge Hanım'ın bir sözü yayından çıkacak ama bunlar tamamen spontane oluyor.
Bunu not alalım. Hı hı.
Bizde hiçbir şey hani <laughs> sonradan çekilmiş, sonradan yapılmış hiçbir şey kesinlikle değil.
Hı hı. Evet, değil. Değil.
O an spontane programdan doğan, işte mesela bizim girişimizde biliyorsunuz 30 saniyelik bir prestij var.
Evet.
Ve bunu hep yenileriz biz. İşte oradaki mesela sözler, işte Müge Hanım öyle bir sözü ediyor ki o an doğaçlama. Mesela o sözü not alıp işte diyoruz ki bir sonraki prestijde kullanırız, alalım.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte jenerik için, bir sonraki senenin jeneriği için şey çıkıyor, malzemeler çıkabiliyor.
Evet.
Onları hep not alıyoruz tabii ki. Ona göre sezon finali.
Çok güzel.
Çünkü sezon finali aslında biliyorsunuz bütün senenin özeti.
Evet, kesinlikle.
Yani cinayetler, bütün senenin işte kavuşma bandımız var biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İşte Sevgi İzi, Pati Buldular, Tekerlekli bütün projelerin bantları.
Evet.
Hep bütün senenin aslında özeti. Komiklerde programdan çıkan doğal, spontan şeylerden doğuyor.
Çok güzel ya. O zaman hocam burası bu kadar. Nereye gidelim?
Tamam. Ne yapalım? Rejiye bakalım mı?
Vallahi gidelim hocam ya.
Tamam.
Bu arada ben de ilk defa rejiyi göreceğim. Yani burayı daha önce görmüştüm. Çok iyi ya. Hocam bu dediğiniz o yukarıdaki kamera değil mi?
Evet, şu an mesela tepe aksiyon kamerası çıkışta dönebiliriz.
Alış bunlara Alp artık böyle komut verilince o yani.
Alp yayındasın artık ha bugün.
<laughs>
İşte bu arada Mert'cim bu yani kamera 5 Müge Anlı'nın kamerası. Direkt Müge Hanım veriyor. Dönebiliriz, hatta koltuğu da gösterebiliriz. Burada da kusura bakma devamlı. Ben kameramanını senin döndürüyorum, <laughs> şöyle dön.
Hayır, lütfen hocam. Estağfurullah olur mu hocam? Eti kemiği sizin.
Kamera 5 yani çoğunluk tabii ana kameramız Müge Hanım'la ilgili bunu kullanıyoruz.
Hı hı. Şey kameramanda böyle bir stres falan oluyor. Çünkü mesela ben bazen bakıyorum anında bir kalkıyor mesela Müge Anlı.
Tabii.
Bunu anında kaldırıyor falan ve böyle ben stres olurdum yani.
Evet yani ya genelde bizim zaten programda her şey anlık işliyor.
Doğru.
O, tabii ki hani daha temkinli, daha şey dikkatli davranıyoruz.
Çünkü şey gibi geliyor, diğer kameralar böyle şey gibi hani askere gidersiniz işte batıdır falan filan. Burası gerçekten kritik sınır bölgesi gibi bir şey.
Evet.
Valla tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yok ya hepsi sağ olsun arkadaşlarımızın hepsi dikkatli, hepsi şey. Ama burada tabii şey Müge Hanım, evet Müge Hanım kalkar, evet LED'e gider, konuğun yanına gider, seyirciye gider.
Hani şey için diyorum, konuklar hep oturuyor falan ya, Müge Hanım daha böyle hareketli vesaire. O yüzden evet evet.
O yüzden de dediğim gibi başta anlattığım ışık, o yüzden eşit dağılımını yapmak zorundayız. Çünkü her yere yürüyebiliyor.
Kesinlikle. Bazen buralara falan taşıyor, bir şey oluyor, konuklar gidiyor ediyor.
Tabii tabii. Aynen. O yüzden eşit dağılımlı ışık yapmak zorundayız ama Müge Hanım'ın tabii ki kendi ışığı yeter zaten.
Hakikaten çok iyi.
Kendi güzelliği yeter.
Ya evet ya, gerçekten öyle.
Hiç ışık olmasa da gerçekten çok güzel olduğu için sıkıntı yok o açıdan.
Of. Her yayın başladığı zaman heyecanlanıyor musunuz?
Heyecanlanıyorum tabii.
Ben de çünkü heyecan.
Evet, değil mi? <laughs> Sen de izlerken.
<laughs> Ben de çok heyecanlanıyorum. Peki burası arka taraf. Burada tabii yapım ekibi biraz daha oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. Burada işte stüdyo şefimiz oluyor, içerik yapımcımız oluyor bu kısımda.
Hı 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 hı. Hı hı.
Kameramanlar zaten. Burada bu kanatta iki kameramız var. Bir tane cimcipimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Burada kamera dördümüz var. Mesela Müge Anlı'nın hani kapı çıkışı vardır ya, kapıdan kapı açılıyor ve çıktığındaki Müge Hanım'ın yakın plan, göğüs plan resmini veren.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Buradaki kamera 1, 2, 3 diye adlandırdığımız kameralarda konuk koltuğunda oturan konuklarımızı, hocalarımızı veriyor. Arkada ters açıda bir tane kameramız var. Kamera 8. O da ne yapıyor? O da burada biliyorsunuz taraf oturuyor bazen. Buraya oturtuyoruz.
Evet.
Taraf ya da mesela kavuşma konusu.
Hı hı.
Koltuk bazen taşıyor. Yeri geliyor 25-30 kişi alıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Ya da burada mesela bekliyor gelecek olan kişiyi falan.
Evet. O karşılaşma işte kavuşma anları. Bak sen daha iyi biliyorsun zaten.
Ya hocam ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Gerçekten çok ben hep şey diyorum.
Tabii.
Ben İstanbul'da yaşasaydım mesela sanırım böyle adımı yazdırırdım buraya. Her gün geleyim böyle izleyeyim ve gideyim. Benim için çok başka bir şey. Yani oturup ben buraya ilk geldiğimi hatırlıyorum bundan 5 yıl önce. Arka sırada oturup kendimi kapatıp ağlamıştım yani. Ağlamaya başlamıştım. Arkadaşlarım ne oluyor falan demişti. O yüzden çok heyecanlı bir şey benim için. Peki hocam o zaman gidelim mi rejiye?
Gidelim tamam.
Hocam şimdi biz kaçıncı kattayız?
Biz şu anda -6'tayız. Stüdyo gezdiğimiz kat -8'di. Burası toplam 27 kattan oluşuyor. Yani -8 biz ilk giriş katıyız binanın. Öyle söyleyeyim.
Ay çok çok enteresan.
<laughs> Şimdi de
Bu genelini gezdiniz mi bu binanın?
gezdim gezdim.
Böyle.
Çoğunu gezdim. Şimdi de sizi mutfağa, yani rejimize,
Orası işte asıl. <laughs> Aynen öyle hocam. Aynen.
olayın kalbine <laughs> neler oluyor.
Buralarda neler neler oluyordur kim bilir. Buyurun hocam lütfen.
Evet. Şu an zaten programı bugün günlerden çarşamba biliyorsun.
Hı hı.
Hazırlık aşamasındayız.
Aşaması.
Berkay yönetmen yardımcımız, yardımcı yönetmenimiz Gül. Şu anda programa yaklaşık 40 dakika kaldı ve harıl harıl bir hazırlık halindeyiz.
Oraya hemen geleceğiz. Siz nerede oturuyorsunuz?
Ben burada oturuyorum. Burada oturuyorum. Tam ortada, <laughs> merkezde.
Hı hı.
İşte burada monitörlerimiz, o aşağıda stüdyoyu gezerken saydığım işte 8+1 yani 9 kameranın monitörü.
Hı hı. Hocam siz gerçekten bu mesela 9 kamerayı aynı anda kontrol edip aynı anda hepsine bakıyorsunuz bir şekilde.
Hı hı. Evet. Evet. Anlık çünkü biliyorsun saliselik oluyor bizim işler.
Çok iyi. Tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Hepsine aynı anda bakmak.
Ekibiniz kaç kişi?
Toplamda 14 kişi çalışıyor.
Hı hı. Yani buradaki ekip ama.
14 kişi çalışıyor. Burada mesela haber müdürümüz, editörümüz oturuyor.
Hı hı.
Onun yanında KJ operatörümüz oturuyor.
Hı hı.
Onun yanında LED, bu işte saydığım 28 metrelik LED'imiz var ya, onun kontrolünü sağlayan LED operatörümüz oturuyor.
<laughs>
Burada ben oturuyorum. Burada resim setçimiz oturuyor. Burada teknik yönetmenimiz oturuyor. O da bütün işte diyafram, kamera kontrolleri ve genel teknikle alakalı 4.5G bağlantıları dahil olmak üzere hepsinin kontrolünü sağlıyor.
Çok iyi.
Onun dışında işte buradan evet, Gül hanımefendi var.
Bu tarafta
Berkay Bey var. Onlar da VTR'ler, DSF'ler, bütün programın görüntü akışı ile ilgili öncesinden hazırlığını yapıyorlar ve yayına hazır hale getiriyorlar.
siz buradayken bir bence soralım mı sizinle çalışmak nasıl bir duyguymuş diye. Söyle sizin arkanızdan değil de böyle yüzünüzden <laughs> şöyle.
<laughs> Evet. Aynen. Göreyim hepsini.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Seni tanıyalım.
Ben Berkay. İşte ikinci yılım olacak Müge Anlı'da.
Hı hı.
Ahmet Hocam sağ olsun, onun vesilesiyle yönetmen yardımcısı oldum. Normalde ofiste montaj asistanı olarak başladım.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra kendisi beni yetiştirmek üzere aldı. Şu anda da onun yardımcılığını yapıyorum.
Ya çok stresli. Yani canlı yayın stresi ayrı.
Evet,
Az önce onu söyledim. Türkiye'nin en büyük bana göre programında bunları belirleyen kişi olmak ayrı, onun asistanı olmak bence daha da ayrı bir stres değil mi?
evet. Ayrı stresli, ayrı zor.
Ekstra dikkat gerektiren bir şey. Çünkü şimdi bizim her şeye hakim olmamız lazım ki hocamızdan gelen komuta ona göre reaksiyon vermemiz lazım. Hani ufak bir hata büyük sonuçlara mal olabilecek bir şey olduğu için ekstra dikkat, ekstra stres, ekstra odak gerektiriyor aslında.
O zaman sana asıl soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ahmet Şirin'le çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Hani sizin de söylediğiniz gibi sonuçta Türkiye'nin en büyük programında çalışıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin en büyük programını yönetmek de kolay bir şey değil. Sonuçta bizim de hedeflerimiz bu doğrultuda olduğu için kendimize bir idol belirliyoruz. Sağ olsun bize bütün bilgilerini paylaşıyor, kendi tecrübelerini paylaşıyor, asla kaçınmıyor. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Biz de bu avantajdan dolayı mutlu oluyoruz.
Mutlusun.
Tabii tabii.
Tüh ya, yine olmadı. Yani hani bir bakacağım artık.
Berkay mesela şeyi anlat sen bize, işte bir gün Gül de kısa örnek verebilir onlara. Hani sabah mesela çok erken ofise geçiyorlar.
Evet ya.
4.30'da ofiste oluyor Berkay. Hani yayına hazırlığını anlat
4.30 mu?
Aynen.
mesela, neler yapıyorsun, gittiğinde neleri kontrol ediyorsun, ofisten buraya gelene kadar hani bütün aşamaları kısaca bir özetleyelim.
Tamam. Süreçleri.
Bir kere 4.30'da geliyorsun.
Ya tabii yani aslında ilk işe başlayan biziz diyebiliriz montaj ekibi haricinde.
Hı hı.
Şimdi günlük olarak düzenli olarak VTR'ler çekiliyor. Biz sabah erkenden Güllü ofise gidiyoruz ki ilk VTR'leri bizler izliyoruz. Hani revize edilebilecek, blurlanması gereken bir şey var mı diye.
Bir taraftan da kurgu var çünkü burada. Blur işlemi de yapılmış.
Tabii günlük fotoğraf yayın malzemelerini hazırlıyoruz.
Hı hı.
Gül VTR'leri izliyor. Hani bir problem var mı diye, revize edilmesi gereken bir şey var mı diye. Aynı şekilde ben de günlük malzemeleri hazırlıyorum. İşte yayına verecek fotoğrafları, DSF'leri, caption'ları. Sabah 7'ye kadar süreç bu şekilde gidiyor. Daha sonra revizelerin bitmiş haliyle birlikte malzemeleri alıp buraya geliyoruz. Bu sefer de yayın başlangıcı hazırlıklarımız oluyor. Oradan aldığımız görüntüleri buraya aktarıyoruz. Yeni görüntüler geliyor. Onların hepsini bir daha burada izliyoruz, kontrol ediyoruz. Gözümüzden kaçan bir şey olmaması adına. Ahmet Hocam bize revizeleri veriyor. Biz burada revizelerimizi yapıyoruz. Yaklaşık bir 4-5 kere aynı şeyleri izliyoruz, izliyoruz, izliyoruz. Takip.
Tabii en son aşama Müge Anlı izliyor her şeyi.
Hı hı.
Müge Hanım her şeyi saniye salisesine kadar izler. En ufacık bir şey varsa da hani onun revizesini bildirir.
Evet.
En son aşamada mutlaka izliyor. Müge Hanım'ın izlemediği bandı biz sokmayız.
Hiçbir şey yok değil mi? Kesinlikle.
Her şeyi izler, her şeyi bilir.
Revize artık bu işin bir tadı değil mi? Bunu özellikle benim de çalıştığım Akademix TV'deki ekip arkadaşlarım da duysun istiyorum ki.
Tabii aynen.
Çünkü onlar böyle revize verince gene mi revize falan yapıyorlar. Sen şöyle yapıyor musun?
Yok yani <laughs> birazcık yalan gibi oldu ama.
Ya böyle bir açık arayayım. Böyle bir
Yok hayır. Yani revize yapmak zorundayız. Çünkü sonuçta biz büyük bir iş yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Her işin bir zorluğu var. Hani revize de bunun tuzu biberi. Öyle diyelim.
Ya hocam hiçbir şeyden mutsuz değil ekibiniz yani bir mutsuz olsa en azından şey.
Gül belki mutsuz. Bir dakika Gül de konuşsun.
Şimdi benimle bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Benimle sohbet etme, hiç kimse benimle sohbet ederken böyle strese girmiyor.
Evet.
Bence siz de çekinmezsiniz.
Evet ya. Çok doğal.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Valla çok yoğun değil mi?
Evet, biraz yoğun. Sizi burada ağırlamaktan da son derece mutluyuz.
Ya çok teşekkür ederim. Biz de inşallah bir gün hepinizi Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ağırlamayı çok isteriz ya.
Ben de çok isterim. Ben zaten Uşaklıyım.
Aa süper, evet.
Yani yakın, evet, komşuyuz. Uşak'a geldiğimde sizi ziyaret etmek isterim ben de.
Ya muhakkak çok isterim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ahmet Şirin'le çalışmak nasıl bir duygu? Böyle sempatik gözüküp aslında alttan bir kötü bir şey arıyorum. Nasıl bir duygu?
Hayır, bence gayet güzel bir duygu. Hiçbir sorun yaşamıyoruz. Siz kötü bir şey istiyorsunuz ama şu an.
Herkes çok mutlu Alp. Yani böyle bir tane mutsuz bulup hemen yerine geçme konusunda hani hocam ben hep mutlu olurum.
<laughs>
Bakın mutsuz <laughs> diyemiyorum. Ama bunun fırsatını kollamıyor muyum?
Keşke olsalar ya.
Hocam fırsatını kollamıyor muyum bunun?
Yok. Evet.
<laughs> Arıyorum hocam var mı hani ben istekliyim <laughs> falan diye. Valla arkadaşlar elinize emeğinize sağlık. Ben uzaktan Ahmet Hoca ile tanıştığım kadarıyla ve tabii ki diğer ekip var. Buradan Sevcan'a da selam göndereyim. Onu da göreceksiniz birazdan. <laughs> Gerçek anlamda benim bile telefondan bile olsa ya da işte bir video çalışıyoruz birlikte mesela. Çalışırken Mert'cim hani şunun şurasını böyle yapalım. Benim bile öğrendiğim o kadar çok şey var ki sizden. Ben hep Ahmet Hoca diyorum ama bence altı dolu o hocalığın.
Ay sağ ol.
Yani öyle sadece bir yönetmen olduğu için değil, benim de öğrendiğim çok fazla şey var hocam sizden.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok şanslısınız. Ama gene de sıkılır insan bazen ya hani böyle olur.
<laughs> Bak bak.
Bana haber verin, tamam mı? Bana haber verin böyle. Çok teşekkür ederim. Ben sizi çok fazla alıkoymayayım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tekrardan görüşmek üzere. Ahmet Hoca ile çalışmak nasıl bir duygu?
Çok tatlı.
<sighs> Ya aslında çok güzel, çok keyifli.
Hı hı.
Kendisinin yaptığı işleri de zaten görüyorsunuz.
Hı hı.
Ortaya çıkan şey hepimizi tatmin edince hepimiz mutlu bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hepimizin içine siniyor. Aslında en güzel olan kısım orası.
Hı hı.
Severek yapıyoruz.
Ya hocam ya olmuyor ya ben yok böyle sevmeyen birini bulamıyorum. <laughs> Hocam şimdi tabii ki dışarıdan bakan göz aynı cihazlar varmış gibi gözüküyor ama burası neresi?
Evet. Şimdi reji kısmını gezdik. Burası da ses odamız. Sesçiler şu anda arkadaşlarımız koşturma halindeler.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bizim ekibimizden Air Cleaner dediğimiz, yani yayında RTÜK çerçevesinde veremeyeceğimiz, ekrana yansıtamayacağımız sözleri tamamen kesen, engelleyen avukatımız Merve Kalkavan sizlerle.
O zaman hemen şöyle alkışlayarak merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
İyiyim, teşekkür ederim. Yayın başlamak üzere birazdan.
Evet.
Yani çok stresli, birçok şey geçiyor, tartışmalar oluyor, stresli anlar, telefon bağlantıları vesaire. RTÜK çerçevesinde de yapabilmek için bu küçük cihaz aslında bizim hayatımızı kurtarıyor diyebiliriz.
Evet, yayın bize bir saniye gibi bir zamanımız var ses için.
Hı hı.
Görsel için bir 3 saniye zamanımız var.
Seste herhangi bir şey olduğunda direkt oraya basıyoruz.
Evet, şu kırmızı butonuna basıyoruz.
Ne kadar uzun basarsak o kadar şey mi oluyor?
Ses uzun gidiyor.
Hı hı, hı hı.
Bir saniyelik bir zamanımız oluyor.
Pür dikkat dinlemek gerekiyor, değil mi?
Tabii zaten kulaklıkla dinliyoruz yayını.
Hı hı.
Çünkü normalde dışarının sesi karışıyor, interkomdan sesler karışıyor. Kulaklığı takıp dinliyoruz.
Çok, yani hep diyorum hepsi stresli ama bu daha böyle stresli bir iş değil mi?
Yani benim 45 dakika boyunca böyle bütün duyargalarım açık bir şekilde dinlemek durumunda kalıyorum. Çünkü bir şey kaçırırsa çok ciddi cezalarla karşılaşma ihtimalimiz var.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani gerçekten milyonları bulan, çünkü reklam geliri üzerinden bir yüzde hesabıyla hesaplanıyor.
Doğru, doğru. Hı hı.
Tabii bu bir ulusal yayın olduğu için reklam gelirleri yüksek olduğundan cezalar.
Kesinlikle. Bir de Türkiye'nin en fazla izlenen programı da olunca zaten daha da artıyor. Ama bundan sonra her videoda ses kesilince lütfen aklımıza gelecek olan kişi herhalde o. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ahmet Hoca ile çalışmak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Ahmet Hoca çok sempatik, sevimli. Bizlerle yani aramız iyi, kendisiyle seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Yok, bana bugün buradan ekmek çıkmayacak. Yani artık başka bir yıla, başka tekrar burada çalışmak için birinin mutsuz olmasını bekleyeceğiz artık, bilmiyorum. Peki, çok teşekkürler.
Merveciğim teşekkür ederim canım benim, sağ ol.
Kolay gelsin.